Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Fatıma Masume selamullah aleyhanın şehadetini Mevlamız İmam-ı Mehdi aleyhisselamın huzuruna ve siz değerli kardeşlerime, dostlarıma tesliyet arz ediyorum. Hazreti Fatıma Masume gerçekten şahsiyet olarak, akide olarak, ahlak olarak masumdan sonra gelen, masuma yakın bir derecede olan bir kişiliktir, bir vücuttur. Hz. Masume'nin özellikleri, onun üstün kişiliğiyle ilgili masum imamlar, büyük arifler çok önemli sözler söylemişler, önemli noktalara işaret etmişler. Sadece şunu arz edeyim. Hz. Masume daha dünyaya gelmeden 50 yıl önce, hatta babası İmam Musa Kazım aleyhisselam bile dünyaya gelmeden önce dedesi İmam Cafer Sadık aleyhisselam bu torunuyla ilgili konuşma yapmış. Onun ismini, onun doğum yerini ve onun defin yerini beyan etmişti. Ve şunu buyurmuştu ki Allah bize böyle bir evlat nasip edecekti ve o oğlum Musa'nın kızıdır, adı Fatıma'dır. Kum şehrinde defn olacaktı ve onun mezarı şerifi ilahi dostların, evliyanın, ariflerin ziyaretgahı olacak. Onun mezarına giderek o yolu kabul edenler onun şefaatiyle cennet ehli olmuş olacaklar. Yani İmam-ı Sadık aleyhisselam dedesi bunun ne kadar önemli bir kişilik sahibi olduğunu ve onun vücuduyla İslam'a ne kadar büyük hizmetler verileceğini beyan etmiş. Bugün şu cümleyi desek, Hz. Masume'nin Kum şehrine gelmesiyle ve orada defn olmasıyla Kum kenti özünde Ehl-i Beyt mektebinin manevi başkenti niteliğini almış. Kum kenti ilim ve içtihat kenti olmuş. Kur'an ayetlerinin tefsir edildiği, hadislerin açıklandığı, kelam ilminin, fıkıh ilminin, ne bileyim felsefe ilminin, İslam ahlakının ve bütün İslami bilimlerin merkezi olmuş. Bu açıdan Kum kenti Hz. Masume ile onun vücuduyla, onun vücudunun bereketi olarak Ehl-i Beyt mektebinin başkenti sözü yanlış bir cümle değildir diye düşünüyorum. Sadece bir hadise yetineceğim, bir hadisle yetineceğim. Hadis şöyledir. Yine İmam Cafer Sadık aleyhisselam buyurmuş dedesi. Hadis şudur. İnne lillahi haremen. Yüce Allah kendisi için bir harem belirlemiştir. Ve huve Mekke. Allah'ın haremi, saygın mekanı Mekke'dir. Ve li resulihi haremen. Hazreti Peygamber için de Allah bir harem, saygın, hürmeti korunması gereken bir mekan seçmişti. Ve huvel Medine. O da Medine'dir. Ve li emiril müminin. İmam Ali aleyhisselam için, müminlerin emiri için Yüce Allah bir harem, saygın bir mekan seçmiştir. Ve huvel Kufe. Ve o da Kufe'dir. Ve lena haremen. Ve biz Ehl-i Beyt imamları içinde ayrı bir harem vardır. Ve huve Kum. Ve o da Kum şehridir. Ve setudfenu fiha imraetun min vuldi. Ve gelecek zamanda benim evlatlarımdan biri orada defn olacak ki o evladım tusemma Fatime, onun adı Fatime'dir. Onu ziyaret edenlere Yüce Allah, yani onun yolunu kabul edip de ona gidenlere Yüce Allah cennetini vacip kılmıştır. Evet, Hazreti Fatıma-i Masume böyle bir şahsiyettir. Yani onun yolu özünde bize İslam'ı göstermektedir, vilayeti göstermektedir, risaleti göstermektedir ve sonuç olarak bizim asıl hedefimiz olan bizi tevhide ulaştırmaktadır. Rabbim bizi Hazreti Fatıma-i Masume'nin bu dünyada duasıyla ve mahşer gününde şefaatiyle beraber kılsın. Allah'ın emanında kalın.